Serah, Nesa ve Dandanakan savaşlarını Selçuklara karşı kaybetti ve yıkılış sürecine girdi. Ama dikkat edelim. Bak bir şey anlatacağım. Sen Hindistan'ı almıyor mu kısım kısım parça parça? Bunun içinde yüzlerce ırk yaşıyor. Sadece Hintler yaşamıyor ki. İranlar var, Gurlular var, Peştunlar var, bir ton ırk var. Bu ırklar senin ülkene girerse yakın bir zamanda hem onlara vatandaşlık verirsin, hem onları orduya alırsın. Ama güzel etnik kültürel açıdan çok güzel bir ülke olmuştur. Mesela Gazneliler. Ama ileride çok büyük sıkıntılar yazacak. Ordunun içinde mesela örgütlenmeler olacak. Mesela Peştunlar diyecek ki biz bunlara karşı, Gurlular diyecek ki biz de bunlara karşıyız. İsyanlar çıkmaya başlayacak. Ve en sonunda değerli arkadaşlarım, Gurlular Hüsrev Melik diye bir hükümdarlarını, Gazneli hükümdarını esir alacaklar. Ve 1187 yılında da Gazneliler Devleti'ne son verecekler. Yani Gaznelilerin yıkılması, birçok etnik unsurun ülkenin içine girmesi, başlarda çok güzel duruyordu. Niye? Etnik çeşitliliğimiz var, her milletten adam var, harika gibi görülüyordu. Ama ileriki zamanlarda sıkıntılar oldu. Acaba ben size hangi ülkeyi anlattım? Türkiye Cumhuriyeti değil ha. Gaznelileri anlattım, merak etmeyin. Anlaştık.